Kafemizde kalan kişi yarın belli olacak. Ne? O nasıl oluyor ya? Yani yarın en güzel çalışan ve en becerikli minişimiz burada kalmaya hak kazanacak. Bu da iyice sunu- sunuculuğa bağladı. Bravo patronum. Artı beş puan. Ne? Tabii tabii ben, ben de bravo diyorum. İyi, alkışlıyorum hatta. Neyin var kızım senin böyle? Eksi on puan. Ne? Ee, yarın sen görürsün. <laughs> Yarın. Şimdi güzel paralarımı saydıktan sonra eve gidebilirim. Oy sen ne kadar tatlısın kız. Hadi kızım in artık. Tamam anne. Hoşça kal. Akşam beni almaya gel, tamam mı? Tamam. Belki gelemezsem üzülme ha. Tamam anne, hoşça kal. Hoşça kal. Ne? Sen yine mi geldin? Aa! Seni var ya mahvedeceğim kızım, seni mahvedeceğim. Sana bir kere uyardım. Bir kere ne ya? Bir kere yani. Hamster dili böyledir. <laughs> Şimdi seni ezip kıyma kıyma doğrayacağım. Sonra sen olarak ekmeğini doğrayacaksın. Ha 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 ha. Yedik biz bunları, yedik. Yersin. <laughs> Ben yiyeceğim ama. <laughs> Zır deli ya bunların hepsi. Ah, illet illet. Yemin ederim illet. Ha kızlar. Bugün oğlum gelecek. Ben eğer işte değilsem bana söyleyin. O patronluk yapacak. Belki o ba- karar verir. Üf. Bir de gıcık oğlu gelecek şimdi. Iiii, bizim sınıfta değil mi o? İğrenç Romeo ya. De, e, böyle yapıyor bir de pislik. Her neyse. Şimdi ne yapacaktım ben ya? Ve Bonnie onu kameraya kaydedecek. Kamerayı kaydedeyim. Gideyim mutfaktan yemek. Şu kamerayı ayarladım mı? Ben de eve gideyim, bir, bir şey unutmuşum da hemen geliyorum. Tamam tamam git, kapıyı kapatmayı unutma. Şu kapıyı kilitleyeyim de. <laughs> Şimdi şu paracıklara bir bakalım. Bugün değişiklikleriniz var mı?
Yok efendim, yok. Hadi gelin de biz sizinle markete gidelim. Hadi. Ah dur şuradan açılıyor. Ay. Ah, evet. Hallettin mi işi? Evet patronum. Paralar işte burada. Kasada. Şifreyi ezberleyebildin mi? Bilmiyorum. Şu anda şifreyi pek ezberleyemedim açıkçası. Neden pek ezberleyemedin? Öf. Her neyse. Yarın yine geleceğim. Unutma. dokuz on gibi gelirim. O şifre öğrenilmediyse... Tamam. Lütfen. Acıyın bana. <laughs> Ailemi kurtarmak için bunların hepsi. Ailemi kurtarmak için. Ailem. Ah, kamera düşmüş. Ah. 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 Merhaba. Şimdi kameradaki C D'yi alayım. <laughs> Bunu patlata, bunu ilk ben bir izleyeyim. Ondan sonra patrona gösteririm. <laughs> Oha, bu patronun oğlu değil mi? Şuna bak. Hemi demek ki iyi birisiymiş. Her şey ailesi içinmiş. Yeter, bunların hepsini patrona göstermeden önce saat on birde polisleri çağırmam lazım. <laughs> Bekle beni yarın sabah. Ben geliyorum. Evet efendim. İşte böyle oldu. Hepsini kameraya kaydettim. Hemen polisi arayalım. Hemen evlerinde onları tutuklasın. Olamaz. Benim onlara daha çok cezam var. Oğlum bunu bana nasıl yapar? Hala aklım ermiyor. Bilmiyorum. İnsanların para yüzünden gözü dönmüş. Ciddi söylüyorsun. Senin maaşına zam yapıyorum he. Unutma. Zam yapmanıza gerek yok aslında. Tek bir isteğim var. Neymiş o? Efendim ben geldim. Oo, hoş geldin, hoş geldin. Ne sefalar getirdin bilemezsin. <laughs> Neyse, hadi gel. Bir lavaboya gidelim. Neden ya? Ne oldu? Ne istiyorsun benden? Tamam be, gitme. Allah Allah. Paralar hazır mı? Merhabalar. Bir menü alabilir miyim? Menümüz yok maalesef. Burası bir kafe yani restoran. Neyse artık. Benim ben.
Sessiz ol. Çenene, şifreyi hala öğrenebildin mi? Hayır, kusura bakmayın efendim. Sana kaç kere dedim ben? Sakin olun. Bu bas bir baskındır. Eğil, yat, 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 yat. Çabuk, çabuk hadi. Dur burada. Polis ekipleriyle gidiyoruz. Hoşça kalın efendim. Babası ya da ailesinden biri gelebilir isterse bunu çıkartmaya. Bırakın beni. Eh! Lütfen, ben bir şey yapmadım. Lütfen, lütfen. Senin bir şey yapmadığını biliyoruz. Bu yüzden de sana bir sevinçli haberimiz var. Peki Romeo'ya ne oldu? Onu ekipler götürdü. Götürüyor daha doğrusu. Baba. <laughs> Anne. Yaşasın. Peki, peki nasıl kurtuldunuz onun elinden? Bunny'nin sayesinde. Ba- Bunny? Sen mi yaptın gerçekten bunu? Tabii. Eğer istersen hala burada kalabilirsin. Gerçekten mi? Ama senle ya da ben olacaktık. Aman. Sen ol yeter. Aslında gerek yok. Annemler zengin. Ne? Zenginler ve yani bir polisi bile arayamadılar mı? Kilitli tutuluyor sana dedim ya. Ah, ne garip kızsın sen. Ben burada aileni kurtarayım, sen bir teşekkür et anca. Ya ne dedim ya ben? Neyse, her neyse. Hadi gidelim. Güzel köşkümüze devam edelim. Köşkümüzde keyif yapmaya devam edelim. Teşekkürler memur bey. Tövbe estağfurullah. Neyse, gelmişken bir kek yiyeyim ya. Keyif bırakmadılar insanlarda. Yemin ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Abone olmayı, istek video yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kız deli midir? Tek başına konuşuyor. Tövbe estağfurullah. Biz burada ne olaylar yaşıyoruz. O hala tek başına konuşuyor. Bak yiyorum. Bak aferin yavruma, aferin yavruma, aferin yavruma. Oo, dokuz dakika olmuş. Hoşçakalın.